Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft Survival'da da birinci işte hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımda canım arkadaşım Eym, Eymen var. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar videoya girmeden önce bir like de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Pekala videoya geçiyoruz. Pekala gi Tamam girdik, bir saniye. Bir saniye. Diye C'in Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Evet evet evet. Do doğru helal olsun. Pekala. Başlayalım. Neyse. Haydi başlayalım. Neyse. Arkadaşlar şu an beni duyamıyor çünkü arkadaşlar Discord kapalı ya, ondan dolayı. Bir de zaten Discord'dan konuşmuyorduk diye yazı, yazışarak. Arkadaşlar uzun zamandır nasıl Eymen'le ilgili video çekmiyordum. Zaten bir beni tanıyanlar beni biliyordur. Video Eymen'le ilgili video çektim biliyorlar da gerçi Eymen'in Eymen'in gerçek nasıl, nasıl desem Eymen'i pek tanımıyorsunuz arkadaşlar işte nasıl desem nasıl desem cidden arkadaşlar iyi biri ama siz onu tanımıyorsunuz. Birazcık onu tanımanız lazım. Şöyle diyeceğim. Ken kendinden bahseder misin? Kendinden bahseder misin? E, evet. O merak. Evet. Da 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 da. Ben Eymen, on iki yaşındayım. Bur- Bursa'da yaşıyorum. Bu kadar. Evet. Klasik bir hayat. Evet. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Birazcık ağaç kazacağım arkadaşlar. Şimdi, şimdi bakın.
Eymen nereye gitti? Eymen. Evet, kesin madene inmiştir, onu tanıyorsam. Evet, buradan blok sesleri falan geliyordu. Herhalde buralarda. Eymen. Şöyle bir bakalım. Aha, oradaymış. Allah. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Öldüm. E neredeydi? Şuradaydı, tamam. Eyvah. Eymen. E, bir kez neyse. Beleş blok. Eymen buradayım. Pekala. Selam. Allah, alayım mı? Allah. Tamam, maden yapmaya devam edelim. Minecraft'ın ilk kuralı. Asla aşağı doğru kazma. Dedim. Evet. Tamam yük. Allah. Aa, creeper var. Neyse oraya gitmeyelim. Şöylecesine evet. Maceraya doğru atılıyoruz. Evet. Aa, mineshaft. Şansa bak.
Evet, Enderman geldi. Ne şans. Bir bakalım. İsim etiketi Ray. Gene de alalım. Şöyle. Minecraft'te niye balkabağı tohumu bulur bilmiyorum diyeceğim de oyundan ayrıldı. Evet. Birazcık beklememiz gerek arkadaşlar.